Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün bir derste daha birlikteyiz. Bugünkü dersimizde ekranda da gördüğünüz üzere verb'e ıl ve sonrasında bir noun kullanacağız. Yani fiile ıl, ıl ya da lil ekleyeceğiz sadece. Sonrasında ise isim kökenli bir kelime kullanmamız gerekecek. Şimdi gelin bakalım bu ekimiz nedir? Ne için kullanılır? Bir gözlemleyelim. Evet, öncelikle nedir bir bakalım. Bu ekimiz eklendiği fiile gelecek zaman anlamı katar arkadaşlar. Eklendiği fiile gelecek zaman anlamı katıyor. Ve kendisinden sonra mutlaka isim kökenli bir kelime alıyor. Çünkü biz bu eki verb'e yani fiile ekliyoruz. Sonrasında ise isim kökenli bir kelime gelmesi gerekiyor. Ve gelecek zaman ifade ettiği için de bu eylemin henüz gerçekleşmediğini anlamış oluyoruz arkadaşlar. Gelecek zaman eki ekledik, eylem henüz gerçekleşmedi. Evet, şimdi paçime biraz bakalım. Biliyorsunuz her ekimizde irdeliyoruz paçimi. Farklı şekillerde karşımıza çıkabiliyor. Gördüğünüz üzere eğer paçin varsa, yani kelimemiz ünsüz bir harfle bitmişse ıl ekini getirmemiz gerekiyor. Il. Bakalım ilk da okumak demekti. Ünsüz bir harfle bittiği için ilgil, ilgil şeklinde karşımıza çıkıyor. Eğer paçimimiz yoksa, yani kelimemiz ünlü bir harfle bitiyorsa lil tek başına geliyor arkadaşlar. Manna da biliyorsunuz bu kelimemiz buluşmak. A ile bitiyor. Manna da da'ya attığımız zaman kelimenin kökü, oganı yani manna. A ile bittiği için lil ekini aldı. Dolayısıyla mannal oldu arkadaşlar. Mannal. Evet. Şimdi örneklerle bakarsak daha iyi pekişecektir. Şimdi gelin hep beraber örneklere bakalım. Evet. İlk cümlemiz diyor ki 사람이 많아서 앉을 자리가 없어요. 사람이 많아서 앉을 자리가 없어요. Çok fazla insan olduğu için 사람이 많아서 çok insan var. 앉을 자리가 없어요. Oturacak, acak ecek, oturacak, 자리가 없어요. Oturacak yer ya da çari yer, mevki, sandalye anlamlarında aynı zamanda oturacak sandalye yok demek arkadaşlar.
Yine bizdeki fiilimsiyi andıran bir ek. Aynı zamanda bu da dikkatinizi çekmiştir muhtemelen. Evet, ikinci cümlemiz 오늘은 공부할 시간이 없어요. 오늘은 공부할 시간이 없어요. Bugün diyor, bugün ders çalışacak zamanım yok. 공부하다. Ders çalışmaktı. Gördüğünüz gibi A ile bittiği için li ile aldı sadece. 공부할 시간이 없어요. Çalışacak, ders çalışacak zamanım yok. Gördüğünüz gibi 공부하다 fiil, li ekini aldı ve sonrasında 시간 yani isim kökenli bir kelimeyi de ardından getirdi. Bu da önemli bir nokta arkadaşlar. Evet, üçüncü cümlemize bakalım. 저를 대신 할 사람이 없어요. 저를 대신 할 사람이 없어요. Ya 있어요 yazmışım. <laughs> O zaman 저를 대신 할 사람이 있어요. Benim yerime yapacak biri var. Yani bir iş yapıyordur, bir şey yapıyordur. Onun yerine birinin yani kendi belki vakti yoktur ama onun yerine yapacak biri var. Bundan bahsediyor. 대신 yerine demek. 저를 대신 benim yerime. 할 사람이 있어요. Yapacak, artık ne yapılacaksa onu yapacak kişi gördüğünüz gibi 할, 하다, 할 oldu. 사람이 있어요. İnsan var diyor arkadaşlar. Evet, şimdi bir sonraki cümlemizde şöyle diyor. 파티에 입을 옷이 없어요. 파티에 입을 옷이 없어요. Partide giyinecek kıyafetim yok. Partiye giyinecek kıyafetim yok. 입다 giyinmek demek. 입을 gördüğünüz gibi ünsüz harfle bittiği için ıl şeklinde ekimizi aldı. Ardından da ot, kıyafet, giysi isim kökenli kelimesini aldı. Evet. Son cümlemize bakalım bu sayfadaki. Diyor ki 집에서 읽을 한국 잡지가 있어요. 집에서 읽을 한국 잡지가 있어요. 잡지, dergi, dergi. Evet, dergi diyelim. Dergi diyelim değil, dergi. <laughs> Var diyor. Diyor ki evde okunacak Kore dergisi var. Evde okunacak, ilk okumak, ünsüzle bittiği için ıl aldı. 한국 잡지가 있어요. Evde okunacak Kore dergisi var diyor. Evet, şimdi bakalım karşılıklı diyaloglar nasıl gelişiyor.
Evet, ilk sorumuz geldi. Diyor ki, 커피 한 잔 마실 시간이 있어요? 커피 한 잔 마실 시간이 있어요? Diyor ki 한 잔, 한 잔 bir bardak. Bir bardak kahve içecek zamanın var mı? 커피 한 잔 마실 시간이 있어요? Bir bardak kahve içecek zamanı var mı? 마시다 biliyorsunuz içmek. İ ile bittiği için 리을 aldı. 마실 oldu. Bakalım var mıymış? Aa, diyor ki 미안해요. 오늘 쉴 시간이 없어요. 미안해요. 오늘 쉴 시간이 없어요. Üzgünüm diyor. Bugün dinlenecek vaktim yok. Hani bir bardak kahve içmeyi dinlenecek bir zaman olarak, boş bir zaman olarak algılıyor. Dolayısıyla böyle bir vakti olmadığını. 쉬다, dinlenmek, 쉴 시간이 없어요. Bugün dinlenecek vaktim yok diyor cevap olarak. Evet. Bakalım bir sonraki örnek cümlemiz, diyalogumuz ne diyor? 집에서 먹을 음식이 있어요? 집에서 먹을 음식이 있어요? Evde yiyecek yemek var mı? 먹다 yemek biliyorsunuz. Ünsüz harfle bittiği için ıl ekini aldı. 음식, yemek yine isim kökenli bir kelimeyle devam etti. Evde yiyecek yemek var mı? 집에서 먹을 음식이 있어요? Bakalım var mıymış? Evet. 네, 먹을 음식이 있어요. 네, 먹을 음식이 있어요. Evet diyor. Yiyecek yemek var. 먹을 음식. Yiyecek yemek var. Şimdi gördüğünüz gibi aslında fiilimsi yapılı ve gelecek zaman ifadeli. Yani bizdeki fiilimsiyle oturtabilirsiniz aklınıza ama gelecek zaman ifadesi veriyor bize. Ama oldukça basit, kullanımı kolay. 받침에 göre değerlendirilen yine bir ek. Ama bu derslik bu kadar. Anlaşılmasının kolay olduğunu düşünüyorum. Eğer anlamadığınız ya da takıldığınız bir yer olursa lütfen aşağıya yazın. Elimden geldiğince ben de yardımcı olmaya çalışayım sizlere. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.